Bu zor soruyu bakalım kimler yapacak? Öğrencim Eda ile çok güzel sözcük türleri ÖSYM benzeri soru. Eda, hemen şöyle arkadaşlarımıza gösterelim soruyu. Altı çizili kelimelerde hangisinin sözcük türleri özdeştir, aynıdır? Çöz, yorumla. Hadi bakalım Eda'cığım, anlat bize.
Durmaksızın besleyen bir şey. Nasıl besleyen? Durmaksızın. Burada fiile geldiği için zarf oluyor.
Hemen şöyle Z yaz. Zarf hocam, nasıl besleyen durmaksızın. Çok güzel.
İnat etti, oysa çok çalıştı. Burada bağlaç olarak kullanılmış.
Oysa, ama, fakat, lakin cümleleri bağlamış. Evet.
Bol hayalleriyle yüklü bir defter. Burada bol nasıl hayaller? Bol, bol hayaller ama isme geldiği için sıfat görevinde kullanılmış.
S yaz. Çok güzel gidiyorsun Eda'cığım.
E, burada ile de ve e, yerine V kelimesini koyamayacağımız için edat olarak kullanılmış.
Süpersin, harikasın, manyaksın.
Kendimizi belki de isteyerek aldatmış. Burada da belki e, nasıl aldatmış? Belki aldatmış.
Belki gelir.
Evet.
Kesinlikle gelir. Hiç gelmez.
Evet.
Asla gelmez. K P S S sordu bunu. Belki burada zarf.
Zarf.
Ondan dolayı durum zarfı bir ile beş olur.
O yüzden beş.
Tebrik ederim. Bir